Yapay zeka nedir? Önce onu tanımlamak lazım. Bence Türkiye'de yapay zekanın ne olduğu konusunda bir kavram kargaşası var. Aslında dünyada da var. Yapay zeka ne değildirden başlayabiliriz. Yapay zeka robot değildir. Yapay zeka 4 tane pervanesi olan bir drone aslında değildir. Yapay zeka aynı insanın zekasını taklit eden bir şeydir. İnsan zekası nasıl çocukken düşe kalka yürümeyi öğreniyorsa, düştüğünde ayağını vurduğunda acı duyup bir daha o hareketi yapmamayı öğreniyorsa ya da büyükleri bak bunu yapma diye onu tembihlediğinde kendi hareketlerini düzeltiyorsa, insan nasıl öğreniyorsa makine de öyle öğrensin diye ortaya çıkmış bir alandır aslında. Biz kendimiz büyürken çok miktarda veriyi etrafımızdan topluyoruz. Yürümeyi, konuşmayı hep etrafımızdan aldığımız veriyle öğreniyoruz. Ve yarın öbür gün karşımıza hiç daha önce karşılaşmadığımız bir olay geliyor. Bu durumda karar almamız gerekiyor. Alacağımız bu kararı geçmiş deneyimimize göre o anda veriyoruz. O anda düşünüyoruz, o anda karar veriyoruz. Yapay zeka dediğimiz şey de makinelerin daha önceden olan bütün deneyimi öğrendikten sonra gelecekte karşılarına çıkan olaylarda karar vermesidir. Bu yüzden deneyimi nasıl sağlayacaksınız? Büyük miktarda veriyi toplayacaksınız ve büyük miktarda veri içinden yeni bilgi çıkaracaksınız. Ve makinenin bunu öğrenmesini sağlayacaksınız. Yapay zeka alanı o yüzden çok geniş. Birçok dalda finans verisi, sağlık verisi, başka görüntü işlemeyle ilgili veri dediğinizde etraftaki her türlü görüntü verisi dediğinizde öğrenecek aslında çok veri var. Bu yüzden de yapay zeka mühendislerinin mutlaka uzmanlaşacakları alandaki bilgiyi de bilmeleri gerekiyor. Kendi kendine süren arabaları şu anda mühendisler tasarlıyor ve Amerika'da bazı yollarda zaten bu araçlar ilerliyor. Gelecekte bu arabalar yaygınlaştığında belki de taksi şoförleri olmayacak. Eğer uçaklar kendi kendine uçmayı, kalkmayı ve inmeyi öğrenirlerse gelecekte pilotlar da olmayacak. Belki restoranlara girdiğinizde sizin verdiğiniz siparişi anlayıp size getirecek bazı makineler olacak. O yüzden belki garsonlar da olmayacak. Rutin işler yapan her türlü insanın mesleğini belki de yerine o işi yapan bir makine geçecek. Ama bu veriyi analiz ederek, yani pilotluk verisini analiz ederek o pilotun yapacağı işi makineye yaptıran kişiler hem programlanabilecek, hem veri analizi bilecek, hem de biraz pilotluğun nasıl olduğunu bilmeleri gerekecek.
İşte yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencileri bu altyapıya sahip olarak bu tarz makineleri üretmek üzere mezun olacaklar. Yapay zeka mühendisliği bölümünün ağırlığı finans üzerine olmayacak aslında. Bizim düşüncemize göre yapay zeka mühendisliği uygulamasız yapılacak bir alan değil. Mutlaka bir uygulamasının belirlenmesi gerekiyor. Biz şu anda iki alan belirledik. Birincisi yapay zeka alanı, diğeri de finans alanı. İsteyen öğrencilerimiz yapay zeka alanını seçerek yapay zeka yönüne gidebilecek. Bazı öğrencilerimiz de finans alanını seçip finans alanına gidebilecek. Şu anda başka alanlar üzerinde de çalışıyoruz. Sağlık gibi, akıllı şehirler gibi değişik alanlarda da yapay zeka mühendisi yetiştirmek için müfredatımızı değiştirmeyi düşünüyoruz. Birincisi yer sorunumuz yok. Çünkü zaten yapay zekanın bir laboratuvar ihtiyacı yok. Yapay zeka mühendisiyle ilgili işler yapacak herhangi birisi yalnızca bilgisayar üzerine çalışarak yapabiliyor. Hoca sorunumuz da yok çünkü zaten bilgisayar mühendisliği bölümümüzün içinde yapay zeka ile uğraşan en az 5-6 tane hocamız vardı. Biz bu programı disiplinler arası bir program olarak tasarladığımız için finanstan, iktisattan, endüstri mühendisliği bölümünün yöneylem araştırması alanında çalışan hocalarımızdan ve yurt dışından yeni transfer edeceğimiz hocalarımızla yepyeni bir disiplinler arası kadro kurduk. O yüzden bir öğretim üyesi sorunu olduğunu düşünmüyoruz. Bölümümüzün sıralamasının nasıl olacağını aslında çok tahmin edemiyoruz. Eğer bilgisayar mühendisliği bölümüne yakın bir müfredatta olan bir programdan bahsediyorsak, bilgisayar mühendisliği bölümümüz ilk 4000'den kapatıyorsa bu bölümün de herhalde en fazla 10.000'den kapatması beklenebilir. Ama elbette bu öğrencilerimizin nasıl tercih edeceğine bağlı. Biz ilk senesinden bu programa çok fazla öğrenci almak istemedik. Çünkü bu programdan mezun olanlar Türkiye'nin ilk yapay zeka mühendisleri olacaklar. Biz az sayıda nitelikli yapay zeka mühendisleri yetiştirerek sağlam bir temel üzerine kurmak istedik bu bölümü. Şimdi yapay öğrenme, machine learning'in Türkçesi yapay öğrenme. Bazı arkadaşlar bunu birebir makine öğrenmesi diye çevirseler de yapay öğrenme. Biz bu program kapsamında hem yapay öğrenmeyi sağlayan yapay sinir ağları, İngilizcesi Neural Network, ki nasıl çalıştığını öğrencilerimize anlatacağız. Hem de bu yapıları kullanarak yapay öğrenmeyi uygulayan mühendisler yetiştireceğiz. Öğrenci isterse uygulama alanına, isterse bu işin teorisine gidebilir. Evet, diğer mühendislik bölümlerinden veya diğer tüm TOBB ETÜ bölümlerinden yapay zeka mühendisliğine çift anadal yapılabilecek. İlk çift anadal başvurularımızı 2020 yılının yaz döneminde almayı planlıyoruz. Özellikle bilgisayar mühendisliği bölümüne müfredat yakın olduğu için şu anki haliyle yaklaşık 10 ders farkı var müfredatın. Bilgisayar mühendisliği bölümünden yapay zeka mühendisliği bölümüne ya da tam tersi yapay zeka mühendisliği bölümünden bilgisayar mühendisliği bölümüne çift anadal yapmak diğer bölümlere göre daha kolay olacak. Ama her bölümden yapay zeka mühendisliği bölümüne ve diğer bölümlere çift anadal ve yan dal yapma olanağı sağlayacağız.
Bu soruya nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum. <laughs> Yapay zeka mühendisliği bölümünü seçecek kişinin veri analiziyle uğraşmaya çok hevesli birisi olması lazım. Yani gelecekte hep veriyle işlem yapacak, programlama da bilecek, ağır programlama derslerini de alacak. Bu konulara hevesli birisi olması lazım. Hani eğer sayısal yönü güçlü olmayan, programlama hevesi olmayan biriyseniz bence bu bölümü seçmeyin. Mezun olunca aslında birçok alanda çalışmak mümkün olacak yapay zeka mühendisi olarak. Çünkü dünya artık veri bilimiyle işleyen bir hale geldi. Herkesin, her alanda, her şirketin verisi var elinde. Hastanelere gitseniz de var, borsada da var, savunma sanayinde de var. Gidiyorsunuz Facebook'ta, Google'da, Apple'da da var. Herkesin elinde büyük miktarda veri var ve verisi olan herkesin bir veri bilimcisine ve bu veri üzerinde çalışacak yapay zeka mühendislerine ihtiyacı olacak. Türkiye özelinde savunma sanayine ve de bankalara, finans sektörüne gideceğini düşünüyoruz mezunlarımızın. Şimdi bilgisayar mühendisliği bölümüyle cevap verelim bu soruya. Bilgisayar mühendisliği bölümüne yakın olduğu için müfredat, bilgisayar mühendisliği öğrencilerimizin bugüne kadar nereye gittiği ve hangi şirketlerde staj yaptığı, ortak eğitim yaptığı yapay zeka mühendisliği bölümü için bir gösterge olabilir. Bilgisayar mühendisliği bölümümüzün bugüne kadar 548 tane mezunu oldu. Bunlardan 97 tanesi şu anda yurt dışında. Bizim mezunlarımızdan Facebook'ta, Silikon Vadisi'nde veri bilimcisi olan çalışan da var. Apple'da çalışan da var, Intel'de çalışan da var. O yüzden mezunlarımız zaten bu veri bilimiyle ve yapay zeka ile ilgili işler yapıyorlar büyük şirketlerde. Yapay zeka mühendisliği bölümünün mezunlarının da bu tarz yerlere gitmemesi için hiçbir sebep yok. Aynı eğitim sisteminden geçerek. Ortak eğitimde de geçmişte Apple'a öğrenci gönderdik. Hatta şu anda ortak eğitimde Facebook'ta, Londra'da yapay zeka ile ilgili staj yapan bir öğrencimiz var. Bu bölüm öğrencilerimizin yurt dışına gitmemesi için, yani bir deneyim kazanmaması için bir sebep yok. Türkiye'de yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencileri savunma sanayine gidecekler. Ankara'da savunma sanayi çok miktarda şirket olduğu için burada savunma sanayine gidecek ve finans sektörüne gideceklerini düşünüyoruz stajları için. Mezun olunca da büyük olasılıkla bu tarz şirketlerde çalışacaklar. Zaten eğer finans ve bankacılık sektörüne gidecekse bir kişi, bir borsa tahmini yapacaksa örneğin, hani borsanın geçmiş tüm verisini inceleyip geleceğini tahmin edecekse, öngörecekse, o zaman insanın biraz mikroekonomi, makroekonomi bilmesi lazım. Biraz iktisatla ilgili dersleri bilmesi lazım ki bu veri üzerinde analiz yapabilsin.
Ama bunu başka yönlerden de bakabilirsiniz. Bir mağaza zinciri düşünün, bir giyim mağazası zinciri düşünün. Hangi semte mağaza açacak, hangi mağazada ne ürün satacak, hangi ürünün fiyatı ne olacak, hangi mağazada kaç kişi çalışacak gibi kararlar verilmesi gerekiyor büyük miktarda veriyi işleyerek. Bu kişilerin bu hem programlama bilmesi gerekecek hem de bir miktar iktisatın, finansın derslerini, konularını biliyor olmaları gerekecek. Yani bu öğrencilerin gidip bir mikroekonomiyi, makroekonomiyi bilmesi gerekecek ki verdikleri kararlarda, yazdıkları programlarda bunu göz önünde bulundurabilsinler. Bu nedenle biz programımızın içine iktisat, mikroekonomi ve finans dersini zorunlu yaptık. Daha sonra bu alanda finans sektörüne gidecek öğrencilerin finans alanını seçmeleri gerekecek. Zaten bizim bilgisayar mühendisliği bölümümüzün müfredatında da ekonomi zorunlu. Bizim müfredatımızı biz birçok bölümün kendi derslerinden hazırladık. Bilgisayarla ilgili olan dersleri bu bölümü öğrencileri bilgisayar mühendisliği öğrencileriyle birlikte görecek. İktisat derslerini de iktisat öğrencileriyle birlikte görecek. O yüzden 10 öğrencinin ikisi, hatta bir tanesi hazırlığı atlasa bile sınıfta yalnız başına kalmayacak. Hatta oldukça düzeyi yüksek öğrencilerden oluşan bir bilgisayar mühendisliği sınıfında uzunca bir süre ders görecek. Şu anda herhalde güz döneminde başlayacak iki hocamız var. Bir tanesi Mehmet Akşit hocamız, Twente Üniversitesi'nden gelen, kendisiyle zaten şu anda konuk öğretim üyesi olarak çalışıyor bizde ama tam kadroya geçişi herhalde Ekim ayında olacak. Kendisiyle akıllı şehirler üzerine bir merkez kurmayı düşünüyoruz. Bir de şu anda görüştüğümüz, büyük ihtimalle de kadromuza katılacak Apple'dan veri bilimcisi olarak çalışan bir öğretim üyesi adayımız var. Bunu da yakın zamanda duyuracağız. Önümüzdeki yıllarda kontenjanı arttırmayı biz düşünmesek bile zaten artacağını ben öngörüyorum. Çünkü ya daha fazla yapay zeka mühendisliği bölümüne ihtiyaç olacağı için ve daha fazla mezuna ihtiyaç olacağı için mutlaka biz daha çok yetiştirmek zorunda kalacağız bu mühendislerden. Müfredatımızda bilgisayar mühendisliği bölümünün programlamayla ve veri analiziyle ilgili bütün dersleri var. Programlamaya giriş, nesne yönelimli programlama, veri yapıları, veri tabanı, algoritmalar gibi dersler yapay zeka mühendisliği bölümünde zorunlu. Buna ek olarak endüstri mühendisliği bölümünün yöneylem araştırması 1 ve yöneylem araştırması 2 dersi de zorunlu bizim müfredatımızda. Yöneylem araştırmasının ne olduğundan biraz bahsedersek, sınırlı kaynaklarla belirli kısıtlar altında bir hedefe ulaşmak için Bir karar almanız, hatta en güzel yolu bulmanız gerekiyorsa bazı algoritmalar kullanmanız gerekiyor. Yöneylem araştırması dersleri bu kaynak kısıtları ve başka kısıtlar altında karar verme ile ilgili algoritmaları anlatıyor. O yüzden biz bu iki dersin yapay zeka mühendisliği müfredatında olması gerektiğini düşündük. Tabii biz bu dersleri müfredata koyduğumuzda 140 kredilik zor bir müfredat yarattığımız için bazı dersleri çıkarmamız gerekti. Yapay zeka mühendisliği bölümünde fizik dersleri yok. Diğer mühendislik bölümlerinde olan fizik dersleri yok. Ayrıca yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencileri psikolojiye giriş dersi alıyorlar. İnsan psikolojisinden biraz anlamaları için. Ve finans dersi ile mikroekonomi dersi bu müfredat kapsamında zorunlu. Bu bölüme özgü 4 tane zorunlu ders var. Bu 4 zorunlu dersin aslında kendileri bilgisayar mühendisliğine seçmeli ders olarak da açılıyor. Birincisi yapay zeka dersi. İkincisi yapay öğrenme dersi, İngilizcesi machine learning. Üçüncüsü veri madenciliği ve dördüncüsü derin öğrenme. Bu 4 ders yapay zeka mühendisliği bölümü öğrenciler için zorunlu. Ayrıca veri bilimine giriş dersi de özgün olarak üniversitemizde ilk defa açılacak şekilde yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencilerine zorunlu olacak. Biz müfredatımızı hazırlarken yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencilerinin uzmanlaşacağı iki tane dal belirledik. Yapay zeka ve finans. Şu anda sadece iki dalımız var. Belki gelecekte daha fazla olacak. Finans dalına giden öğrencilerimiz 5. dönemlerinden sonra 7 ders finans alanı ile ilgili dersler alacaklar. Yapay zeka alanına giden öğrencilerimiz ise doğal dil işleme, görüntü işleme, bilgisayarla görü, sosyal ağlar gibi bilgisayar alanındaki yapay zeka uygulaması derslerini alacaklar. Finans alanına giden öğrencilerimizin ekonometri, mikroekonomi, makroekonomi, varlıkların değerlendirilmesi, yani nasıl değer kazanacağın belirlenmesi gibi dersler alacağını öngörüyoruz. Tüm yapay zeka mühendisliği bölümü öğrencileri mutlaka bir bitirme projesi yapacak. Ayrıca alan dersi olarak ayrıca proje dersleri almalarına da izin vereceğiz bu öğrencilerimizin. Finans alanını seçen öğrencilerin mutlaka finansal teknolojilerle ilgili bir projeyi, iktisat verisini yapay zeka ile birleştirdikleri bir projeyi hayata geçirerek mezun olmasını istiyoruz. Bu programda zorunlu tutuyoruz. Yapay zeka mühendisliği bölümü mezunlarının diplomasında yapay zeka mühendisi yazacak. Türkiye'de ilk defa Hacettepe ile birlikte 40 kişi mezun verecek bu programlar, bizden 10 kişi, Hacettepe'den 30 kişi mezun verecek bu programların diplomasında yapay zeka mühendisi yazacak. Elbette bu ilk defa kurulan bir bölüm olduğu için şu anda kamu böyle bir mühendisliği tanımıyor. Ancak yapay zeka mühendisleri bilgisayar mühendislerine yakın olduğu için biz bilgisayar mühendisliği odasıyla işbirliği yaparak yakın zamanda bunların bilgisayar mühendisi gibi tanınmasını sağlayacağımızı düşünüyoruz. Ama zaten biz programı kurarken de öncelikle kamuyu hedeflemedik. Biz öğrencilerimizin mezun olduktan sonra finans sektöründe, savunma sanayinde, belki de büyük bilişim şirketlerinde, Google, Facebook, Apple gibi büyük bilişim şirketlerinde çalışacağını öngörüyoruz. Bu yüzden kamuda çalışmalarında bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz ama herhalde kendileri böyle bir tercihte bulunmayacaklardır. Bizim bilgisayar mühendisliği bölümümüzde henüz akreditasyonumuz yok. Ocak ayında başvurduk. Temmuz ayında da raporumuzu gönderdik. İnşallah gelecek yıl akredite olmayı umuyoruz. Ama bundan önceki yıllarda akreditasyonumuz olmamasına karşın birçok öğrencimizi, yani 100'e yakın öğrencimizi yurt dışında bir işe gönderdik. Şu anda Amerika'da 3 tane hocalık yapan, öğretim üyeliği yapan mezunumuz var. Akreditasyon diplomanın yurt dışında geçerliliği demek değildir. Akreditasyon bir mühendislik programının hangi derslerden oluşacağını ve bu derslerin iyileştirme süreçlerinin nasıl olacağını tanımlar. Bu yüzden de akreditasyonu olmayan bir bölümün diploması yurt dışında geçerli değil demek değildir. Yapay zeka mühendisliği bölümü tanım gereği ilk başta akreditasyonu olmayacak bir bölüm. Çünkü henüz dünyada da bu isimde bölümler çok fazla değil. Türkiye'de de ilk defa kuruyoruz. Biz yapay zeka mühendisliği bölümünde vereceğimiz bir kağıt parçasının, bir diplomanın geçerliliği olmasındansa insanlara kazandıracağımız niteliğin dünya çapında geçerliliğin olmasını hedefliyoruz. Ve bu programdan mezun olanların kazanacağı özelliklerin dünya çapında iş bulmalarına ve geçerli olmalarına yarayacağını umuyoruz. Yapay zeka mühendisliği ismiyle yurt dışında program büyük ölçüde yok. Zaten bu tabir aslında yeni bir tabir. Bizim icat ettiğimiz bir tabir değil. Eğer Google'da yapay zeka mühendisi diye ararsanız karşınıza bu konuların zaten bugünlere tartışıldığı ile ilgili bazı yazılar, bazı materyal gelecektir. Yalnız bu programın içeriğinde olan dersleri veren, aynı şekilde insan yetiştirmek isteyen artık dünya çapında büyük üniversiteler var. Örneğin MIT'nin benzer bir programı yakın zamanda açıldı. Hatta yapay zeka ve veri bilimi ile ilgili bir fakülte açmaya karar verdi MIT.
Princeton'ın bir finans mühendisliği programı var. Bizim yapay zeka mühendisliği müfredatımızın finans alanından çıkanlara alacağı derslere benzer dersleri içeren. Bu şekilde Amerika'nın birçok büyük üniversitesi artık veri bilimcisi ve yapay zeka alanına uzmanlaşan kişi yetiştirmek üzere programlar açtılar.